Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız ve Stu'yu açana kadar oynayacağız. Evet arkadaşlar, hemen karşımıza El Primo çıktı. Gördüğünüz gibi dükkanda, yani şuralarda yapabiliyorum ama on iki elmas. Değiştirebiliyorum arkadaşlar. Var, karakter var, Stu var, bir de Stu var. Ben Stu'yu çok seviyorum arkadaşlar, o yüzden Stu'yu açacağım. Tabi hemen açmayacağım. Videonun sonunda düşüneceğim acaba elmasla açsam mı diye. Çünkü on beş elmasım var arkadaşlar. Bu elmaslarla da kostüm alabilirim. Yani şurada biriktiririm elmaslarımı. Ama krediyle de açabilirim. O yüzden çok emin değilim arkadaşlar. Kaç karakterim var? yirmi sekiz. Tüyü de açarsak yirmi dokuz olacak. Ve çok mutlu olacağım. Hemen açalım mı? Neyse arkadaşlar, biraz maça girip sonra hesaplaşma oynayalım. Hemen tek hesaplaşmaya girelim. Dynamite'la biraz kupa kasalım. İnşallah arkadaşlar bugün sekiz bin kupa olacağız. Burada birileri var mı? Yok. Ay, zıplama gücümü yapamıyorum. Ha, tamam. Şurada Edgar var. Bir bak, defol git. Of, nasıl vurdum ama. Hop, böyle zıplarlar işte. Max sen de git bak. Hayır öleceğim. Hayır öldüm. Ha, kupa kaybetmedim diye düşünüyorum. Evet. üç almışız. Bir şey olmaz. Bakın arkadaşlar, sekiz bin kupa olmama çok az kaldı. yedi bin beş yüz altmış beş kupayım. sekiz bin kupanın şunun logosuna bakın. Logosuna bakın, çok güzel. Neyse arkadaşlar, ben Stu'yu açacağım galiba. Evet arkadaşlar. Hazır mısınız? O zaman benden günah gitti. Evet arkadaşlar, geliyor. Geldi valla. Destansı karakter Stu geldi. Ve yeni bir süper ender savaşçısı açılıyor. Hmm. Tick mi, Carl mı, Gus mı? Gus çok güçlü. Carl'ı da çok seviyorum. O yüzden Carl'ı alacağım.
Ve arkadaşlar üç elmasım kaldı. Gördüğünüz gibi. Çok fakirim. Ama sütü açıldı ya, bana yeter. Hemen bunu geliştirelim. beş seviye anca yapabildik sütü kardeş. Bunun çok az kostümü varmış. Ama olsun. Buna değer. Rozeti böyle. Hemen şunu bir değiştirelim. Tabii ki de böyle yapmayacağız rozetini. Böyle tamam. Hemen arkadaşlar sütüyle oynayacağım. Tabii ki de savaş topuyla. Artık sütü açıldı ya, çok mutluyum. Onun dışında ben bir şey istemiyorum. Bunlar bot zaten. Çok kolaylar. Oo maşallah. Maşallah. Şuradan vursak gol olmadı ya. Atarsın bibi. Şelal. Evet hemen şöyle vuralım. Salın bana salın. Bakın şimdi. Gelsinler. Acaba nereye atacağım? Çok güzel. Artık arkadaşlar çok mutluyum. Hemen şu sütüyü de kademeye getirmem lazım. Çok güzel. Sütüyü de arkadaşlar zaten çok istiyordum. Sonunda açtım istediğimi. Ama, ama gene bot geldi. Gene bot geldi. Ama mister B güzel yani. Dur dur. Uf. Orada nasıl ışınlandım ama. Of of of. Sal bana sal. Sal ya. Uy. Gerçekten hep bot geliyor. Hop şöyle geçti. Gelenler oldu. Git başımdan. Çok. yedi bin beş yüz seksen iki kupa olmuşuz bile arkadaşlar. Çok az kaldı. dört yüz kupa falan kaldı şurada sekiz bin kupaya. Evet arkadaşlar şansımıza hep bot geliyor. Ama bizim takım da bot gibi. Bunu dışında. Şuradan vuracağım. Yani gelemezsin. Hop. Uy. Ronaldo baba pro.
Hop. Ver bana at. At. Atsana hadi at. Hayırdır sana Bayram kardeş. Ha? Hayırdır? Allah Allah, nereye götürüyorsunuz topu kardeşim? Alt tarafı bir gol atacaksınız ya. Bunun neresi zor? Heh, isimsiz gol attı. Hmm. Yıldız oyuncu olmuşuz, çok güzel. Evet, üçüncü Stu'yu ikinci kademeye getirdik arkadaşlar. Çok az kaldı sekiz bin kupa olmamıza. Zaten elmasım azdı arkadaşlar. Çok da mutsuz değilim ama. Biraz mutsuzum ama olsun. Stu için değer yani. Piper'ı da açabilirdim ama Stu'yu ben daha çok seviyorum. Ama Piper da güzel yani. Neyse arkadaşlar. Biz oyunumuza devam edelim. Çok güzeldi. Salın bana. Şuradan böyle deneyeyim mi? Çok güzeldi. Oradan gol denedik, harikaydı. Ve yıldızlı oyuncuyuz. Çok iyi. Oo, on bir kupa aldık bu sefer. yedi bin altı yüz üç kupayız. Çok güzel, çok güzel. Hep bot geliyor. Hep. Çok güzel yani. Hop şöyle ben alırım onu. At bana, at bana, at. At bana, at. Çok güzel, çok güzel. Bu golü ben atacağım ama. Hop. Yemezler kardeşim. Çok güzeldi. Yine yıldız oyuncuyuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. sekiz kupa olduğuna bakmayın. Bak bu sefer bu sefer on iki kupa verdi.
Geology rocks!
Bu kupa almayı da düşünüyorum arkadaşlar. Ama tabii şimdi değil.
Oho, hep bot geliyor. Az Allah. At artık. Ne yapıyorsun, at. Ya sen onu nasıl atacaksın? Hep hareket deniyorsunuz ya. Ya Rafal ne olursun ne olur. Ya ne yapıyorsun kardeşim sen ya? Mal mısın? Niye almıyorsun şu topu? Hop. Hop of. Hop. Ya sen atmayacaktın, ver ya. Hop verdim. Ya ne yapıyorsunuz ya? Sal bana, sal lan. Hayır ya, hayır ya. Ya. Hadi ama ya. Atsana. Atsana. At at, pas atmaya çalıştırıyorum sana, at. Ya at işte, Allah'ım yarabbim, at ya. At at. Öldürün lan şunu. At. At artık at. Çok güzel. Hadi ama ya. Hadi hadi maç uzat, atsana. Allah'ım yarabbim ya. İnşallah hep, hep daha çok güçlü kişiler gelir ve hepsini öldürürler. Amin. Oo, on üç kupa aldık. Her kupa artıyor sanırım arkadaşlar. Neyse bu sefer sekiz biti seçelim ve kostümünü deneyelim. Evet. sekiz bitin dokuz yüz otuz dört kostümü var. Mesela bunlar hep bot. El Primo bir sakin ol. Şunu öldürür müsün lütfen? Şunu öldür, şunu öldür. Ya şunu öldür Allah'ım ya. Ya ne yapıyorsunuz? Hadi ya. Şuna vurun. At. Ya at at. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok iyi gidiyor maç. Allah Allah, ben sekiz bit çok oynamamış mıyım? Evet. Evet, şöyle oynayalım. Çünkü oynadığımızda daha çok kupa veriyor ve daha iyi, bu daha iyi avantaj oluyor arkadaşlar. Hep bot geliyor ya. Ya hep bot geliyor hemen. Hep bot geliyor hep. Hep Süper Ender geldi. Bu Byron niye saldırmıyor? Alo. Sal sal.
Hello, hello, hello.
Hop. At. At. Çok güzel. Evet arkadaşlar, yıldız oyuncu olduk. yedi bin altı yüz elli kupayız. yedi bin.
Bu sefer yine bot geldi. Ee, at. Evet arkadaşlar, Carl bizi öldürdü ama hiç sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım. Şu maçı da bitirelim arkadaşlar. Çok güzel. Benim attığım gol daha güzeldi ama. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Umarım Umarım arkadaşlar videomu sevmişsinizdir ve e, like atmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.